Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Tron Mining sitesindeyiz. tron online nokta com sitesindeyiz. Öncelikle siteye altta verdiğim linkten kaydolup hemen şöyle deposit yapmak isteyen arkadaşlara hemen deposit kısmını göstereyim. Bu T R X adresini kopyalayıp minimum beş T R X olacak şekilde deposit yapabilirsiniz. Gönderdiğiniz zaman hesabınıza ya da beş dakika içinde geçmiş oluyor. Ben birazdan deposit yapacağım. Bu hesabımdan değil, çalınma olasılığı olduğu için. Ondan sonra günlük bu sistem bize günlük yüzde üç ile yüzde sekiz arasında bir çekim talep, çekim olanağı sağlıyor. Sistemin uzun süre gideceğini düşünüyorum. Withdraw'a tıklayıp bu şekilde buraya geldiğimiz zaman çekmek istediğimiz kadar T R X'i, mesela on iki T R X'ten örnek veriyorum. Buraya T R X adresimizi, buraya da hesabımızın parolası yap-, yazdıktan sonra confirm deyip çekim yapabiliyoruz. Eğer arkadaşlarınızı davet etmek isterseniz share kısmında bu referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Sistemin şu an uzun gitmesinin sebebi dört yüz altı bin üç yüz on iki üyesi var. Toplamda bir nokta yedi milyona yakın profit gerçekleşmiş. Global partnersları Binance, Bitmain, Comint. Bu sistemler gerçekten büyük sistemler. Ben de depozit yapacağımı düşünüyorum. Bu videomuz asla yatırım tavsiyesi, tavsiyesi değildir. Gerçekten risk içerebilir. Ama takım şeklinde level bir, level iki ve level üç olduğu için bu sisteme güveniyorum. Rahatlıkla depozit yapıp kar yapabileceğini düşünüyorum. Girişte bize beş yüz T R X veriyor. Buradan bu beş yüz T R X'i inşallah çekeriz. Hepimiz için güzel şeyler olması dileğiyle. Teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.